Xiaomi biraz ilginç bir firma. Hele alt markası Redmi'ye gelince gerçekten durumlar karışmış durumda. Bugün Mi 11T olarak anacağımız Redmi K40 serisi tanıtıldı. Peki ne oldu? O kadar sessiz sedasız yaptılar ki biz zar zor bu lansmanı bulduk ve sizler için tüm detayları toplayıp karşınıza çıkaracağız. Peki nasıl yani, zar zor ne demek? Bunlar yayınlamadılar mı diye soracaksanız hayır, YouTube'a K40 lansmanı yazdığınızda, ki bu tanıtım sırasında bahsediyorum ben, 3-4 tane kullanıcının böyle başka yerlerden alınmış kalitesiz görüntülerinden lansmanı izlemek ve oralardan görüntü toplamak zorunda kaldık. Gerçekten zordu ama bunu başardık. K40 serisinden sizlere bahsedeceğim. Yani Mi 11T'ye göz atacağız ve bu Mi 11T'ye nereden geldik? Mi 11 vardı. Bu kanalda da bu telefonu konuk etmiştik. Nereden geldik? Nereye gideceğiz? Bunu da anlatacağım ve Redmi bu telefonlar için şunu söylüyor. Yılın amiral gemisi. Peki bu telefonların özellikleri neler? İşin en bombasından da bahsedeyim. AirDots 3 tanıtıldı. Evet, bildiğimiz şu 120 liraya herkesin kulağına taktığı uygun fiyatlı efsanevi kulaklığın 3. versiyonunda karşımıza çıktı ve ilginç olan bir detay daha söyleyeyim. Bizim ülkemizde bu kadar sevilen bir kulaklık bence dünyada da seviliyordu ama Xiaomi kimsenin bilmediği lansmanda 10 saniye falan yer verip hızlıca bu kulaklığın çok teknik özelliklerine değinmeden geçti. 199 yuanlık bir fiyat varmış ve bu 30 dolara tekabül ediyor. Yani nereden baksanız bizim ülkemizde artık 300 liraya bir kablosuz kulaklık almak zorunda kalacağız. Bu en azından ilk fiyatlar için böyle olacak. Tamam, sözü uzatmıyor ve Mi 11T yani K40'ın özelliklerini anlatmaya başlıyor. Ardından K40 Pro ve K40 Pro Plus'a da değiniyorum. Başlıyoruz. K40 serisi bugün ön satışa çıkacak ve 3 farklı rengi vardı. Siyah, mavi ve gümüş renklerle karşılaştık. 7.8 milim kalınlığındaki telefon 196 gram ağırlığında karşımıza çıkacak ve Redmi bu telefonu lansmanda sık sık rakipleriyle karşılaştırdı. Telefon ekran konusunda oldukça iddialı. Telefonun ekrana baktığımız zaman ekran tarafında 6.67 inç büyüklüğünde AMOLED bir ekran görüyoruz. Full HD Plus çözünürlüğe sahip bu ekran 120 Hz tazeleme hızı ve 360 Hz dokunmatik tepki süresiyle karşımıza çıktı. HDR10 Plus desteğine de sahip telefon %85.9 ekran kısa oranıyla karşımıza çıkacak. Şimdi 120 Hz'lik yenileme oranı gerçekten güzel. Artık Xiaomi'nin üst düzey telefonlarında alıştığımız bir detay. 360 Hz dokunmatik hassasiyeti de güzel. Yani sizin ekrana dokunur dokunmaz ki aldığınız tepki, onun tazelenme hızı derken ekran gerçekten bize AMOLED yapısıyla da güzel bir detay sunacak. Peki bu telefona kim güç verecek? İşte en merak edilen detaylardan birisi de bunlardı. Telefonun lansmanda açıklanan verilerine göre işlemcisi 7 nanometre mimariye sahip Snapdragon 870 olacak. Bu amiral gemisi işlemcisi geçtiğimiz yılın amiral gemilerinde bulunan Snapdragon 865'ten daha güçlü bir şekilde karşımıza çıkıyor. Yine bu işlemciye baktığımız zaman Antutu tarafında 691 bin puan aldı. Redmi K40'ın lansmanında söylendi. Grafik birimi tarafında Adreno 650'yi görebiliyoruz. Ayrıca lansmanda soğutucu ürün de bizlere gösterildi. İşlemci tarafına baktığımız zaman çok pahalı bir telefon olmasın, geçtiğimiz yılki telefonlardan da daha güçlü olsun dediğimiz işlemci 870 gayet mantıklı bir tercih gibi duruyor. Pro modellerinde bu iş değişecek. Hele Mi 11 tarafına biraz sonra tamamen bakacağız.
Burada da olaylar değişiyor. Gelelim Mi 10T ya da K40'ın kamera performansına. Kamera performansında 48 megapiksel çözünürlüğünde bir ana kamera görüyoruz. 8 megapiksel çözünürlüğünde ultra geniş açı, 5 megapiksel çözünürlüğünde makro kamera ve 2 megapiksel çözünürlüğünde de derinlik sensörü var. Ön tarafta ise 20 megapiksel çözünürlüğünde bir kamera görebiliyoruz. Bu telefon 4K 30 FPS videolar arka tarafta çekebiliyor. Kamera konusunda çok ciddi bir iddia ortaya atılmadı ancak kamera konusunda belli başlı fotoğraflarla bizlere örnekler sunuldu. Bu telefon hakkında geleceğim sıradaki konu bağlantı ve fotoğraflar olacak. Bağlantı tarafında Wi-Fi 6 ile karşılaşıyoruz. Bluetooth 5.1 ile karşılaşıyoruz ve 3.5 mm jack desteğiyle karşılaşıyoruz demek isterdim ama öyle bir destek bu telefonda bulunmuyor. Artık Xiaomi'de de yavaş yavaş 3.5 mm jack girişini göremiyoruz gibi duruyor. Peki bugün itibariyle ön satışa çıkacak olan, yani bu kadar sır gibi sakladıkları bir lansmanda büyük ihtimalle Türkiye, Avrupa gibi ülkelerde satışa çıkmayacak. Çin'de satışa çıkacak ama eminim yakın zamanda global bir lansmanda görebiliriz. Fiyatlara yakından baktığımız zaman telefon 6 GB RAM, 128 GB'lık depolama alanındaki versiyonda 310 dolarlık bir fiyat etiketi görebiliyoruz. Eğer benim depolama alanım daha fazla olsun derseniz 256 GB'lık depolama alanı ve 8 GB RAM'e 390 dolar gibi bir fiyat biçmeniz gerekiyor. Peki bu ürün Türkiye'de nasıl bir satışa çıkacak? 390 dolarla 7'yi çarpıp işte bayağı bir vergi ekledikten sonra fiyatı ortaya çıkartabilirsiniz. Videonun süresi uzamasın. Bayağı bir uzar. Ben fiyata değinmeyeceğim. Fiyatı siz kendiniz hesaplayabilirsiniz. Hatta konuyla alakalı bir videomuz vardı. Onu da yukarıya bırakmış olacağım. Gelelim K40 Pro'ya. Asıl Mi 11'e rakip burada karşımıza çıkıyor. Peki nasıl özelliklerle karşılaşıyoruz? Bu telefondaki özellikler de aslında benzer sayılır. K40 Pro'nun ekranı yine 6.67 inç büyüklüğünde Full HD çözünürlüğünde AMOLED bir ekran ve aynı zamanda yine 120 Hz tazeleme hızına sahibiz. Sadece bunlar mı özellikler? Hayır. Baktığımız zaman Gorilla Glass 5 ile korunan bir ekran görüyoruz. HDR10 Plus desteğini görüyoruz ve aynı K40'da olduğu gibi 1300 nit parlaklığı bu telefonda da görebiliyoruz. İşlemci tarafında Snapdragon 888 işlemcisini görebiliyoruz. Bu ne demek? Hemen anlatayım. Eğer bilmeyenler varsa şu an bir Android telefonda kullanabileceğiniz en iyi işlemcilerden bir tanesi. Hatta en iyi işlemci Snapdragon 888 ve şu anda rakiplerine diş çıkartabilen telefon neredeyse yok ama Mi 11 var. Onun da farklarına yakından bakacağız. Telefonun Antutu skoru da açıklandı. 744.000 puan almayı başardık. 744.000 puan hiç de küçük değil. Telefonun RAM ve depolama alanına baktığımız zaman 256 GB'lık depolama alanında 12 GB RAM görebiliyoruz. Ayrıca RAM teknolojisi de LPDDR5 olarak açıklandı. Kamera kısmına bakacak olursak da K40 Pro arka kamerasıyla üçlü bir kurulumla karşımıza çıkıyor. Bu cihazda 64 megapiksel çözünürlüğünde f1.7 diyafram açıklığına sahip bir ana kamera alıyor. Kameraya 8 megapiksel çözünürlüğünde bir geniş açılı kamera ve 5 megapiksel çözünürlüğünde bir makro kamera eşlik ediyor. K40 Pro'nun ön kamerasına baktığımız zaman da 20 megapiksel çözünürlüğünde bir ön kamera görüyoruz ama Full HD çözünürlüğünde videolar çekiyor. Arka taraftaki kamera 4K videolar çekebiliyor ve bu sayıları iyi dinlemiş olun. Çünkü K40 Pro Plus'ta değişen tek şey kamera olacak. Evet, 2 tane 3 tane telefon tanıttılar. Bir tanesi giriş seviyesi oldu, bir tanesi orta seviye oldu ve üçüncü telefonda neredeyse sadece kamerada bir fark koyduk. İsteyen varsa alabilir gibi bir durumla karşımıza çıktı. Telefonun piline baktığımız zaman 4520 mAh büyüklüğünde oldu. Diğer yandan telefon 33 Watt gücünde hızlı bir şekilde şarj olacak. K40'daki pil boyutuna bakarsak da yine 4520 mAh'yi görüyoruz. Yani K40 ve K40 Pro arasında batarya aynı, kamera farklı, işlemci farklı ve ekran aynı olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi gelin bir de K40 Pro'nun fiyatına bakalım. Fiyat 435 dolar açıklandı. Buradaki 435 dolar neredeyse K40'ın en üst düzeydeki, yani 12 GB RAM ve 256 GB'lık depolama alanındaki versiyonundan bile baktığınızda 20-30 dolar daha pahalı. Yani K40 Pro'daki belli başlı şeylerin artırılmasının maliyeti fiyata yansıtılmış. Peki K40 Pro Plus'ta ne var? K40 Pro'daki anlattığım tüm özelliklerin hepsini aynı tutun. Kamerayı baştan anlatıyorum. Kamera tarafına baktığınızda 108 megapiksel çözünürlüğünde f1.7 diyafram değerine sahip bir ana kamera görüyoruz. 8 megapiksel çözünürlüğünde geniş açı, 5 megapiksel çözünürlüğünde makro ve 2 megapiksel çözünürlüğünde derinlik sensörüyle karşı karşıyayız. Yani farklar bu şekilde ortaya çıktı. Gelelim fiyat kısmına ama söylemeyi unuttuğum bir detay var. O da K40 Pro Plus 8K çözünürlüğünde videolar çekebilecek. Bu ne kadar önemli bilmiyorum. Çünkü 8K videoları montajlayabilecek ne bilgisayarlarımız var, ne izleyebilecek ekranlarımız var, ne de şu anda o kadar kaliteli olduğunu düşünüyorum. En azından bir 2-3 yıla daha ihtiyacımız var gibi duruyor. Peki fiyat kısmında ne var? Fiyat kısmında 537 dolar gibi yüksek bir fiyat etiketini görüyoruz. Peki bu fiyat etiketine bu ücret değer mi değmez mi? Kararı size bırakıyorum. Şimdi gelelim diğer bir konuya. Mi 11 ile karşılaştırma yapacağız demiştik. Hemen bir Mi 11'e de yakından bakmak istiyorum. İlk olarak Mi 11'in özelliklerini, sonra da K40 Pro Plus'ın özelliklerini anlatacağım ve aradaki farklara bakacağız. Ekran tarafında Mi 11 6.8 inç büyüklüğünde bir ekranda çıkarken 6.67 inç büyüklüğündeki ekranı K40'da görebiliyoruz. Yine 120 Hz ekran yenileme, HDR10 Plus gibi yüksek değerleri bu telefonlarda görebilmek mümkün. Mi 11'in ekran çözünürlüğü biraz daha fazla. K40 Pro Plus'a baktığımız zaman da 6.67 inç büyüklüğünde bir ekran, 120 Hz yenileme ve HDR10 Plus'ı görebiliyoruz. Arada fark yokmuş gibi dursa da Mi 11 biraz daha büyük ve ekran çözünürlüğü biraz daha iyi. İşlemci tarafında da aynı işlemcileri görebiliyoruz. Snapdragon 888'in işlemcisi her iki telefonda da bulunuyor ve artık Xiaomi iki telefonda da bu işlemciyi kullanıyor. Bu işlemci küçük ya da yenilir yutulur bir işlemci değil. Güçlü telefonlarla Xiaomi karşımıza çıkmaya devam ediyor. Detaylara bakmaya devam ettiğimizde kamera tarafında yine 108 megapiksel çözünürlüğünü görebiliyoruz. 8K videoları görebiliyoruz.
Batarya tarafında da bir tarafta 4600 mAh, bir tarafta da yani K40 Pro Plus'ta 4520 mAh'i görebilmek mümkün. Yani Mi 11 ile K40 Pro Plus'ın arasında çok da ciddi farklar yok. Arada Türkiye'de satışa çıktıkları zaman ciddi bir fark olursa işte o zaman iyi bir karşılaştırma videosu bizleri bekliyor gibi duruyor. Gerçekten detayları sizlere bulurken zorlandık. Çin halkına özel gerçekleştiren bu lansmandan verileri elde etmek gerçekten zor oldu diyor ve videoyu burada kapatıyorum. Gerçekten fazla emek var. Video beğeni hak etti. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.